Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden 24 Ağustos Cumartesi. Ben X-Max'imin 1000 kilometresini tamamlamıştım. Ve rodaj bakımı yaptırdım. Rodaj bakımını Yamaha Yıldız Bayi'nde yaptırdım. Anadolu yakasında. Ben hatırlarsanız Mart ayında da motorumu oradan almıştım zaten. Avrupa yakasındaki bayilerde ve servislerde aşırı yoğunluk var. Yaklaşık bir 10 gün sonrasına randevu veriyorlar. Ben de o kadar beklemedim. Beklemek istemedim. Hazır havada güzel bir fırsatım da vardı. Motorla da gezecektim. O yüzden Anadolu yakasına gitmek istedim. Bu vesileyle de biraz gezmiş olurum dedim. Yalnız benim rodaj bakımım 2400 TL civarı tuttu. Evet, tam olarak 2480 TL civarı bir para ödedim. X-Max'ler için bu rodaj bakımı normal midir? Diğer bayilerde, diğer servislerde bakım yaptıran arkadaşlar bu konuda bilgi paylaşırlarsa çok sevinirim. Diğer arkadaşlar için de en azından bilgilendirme olur. Hangi serviste ne kadar yapıyoruz bakımı? O konuda da bir fikir alışverişinde bulunmuş oluruz. Çünkü benim rodaj bakımı dışında hiçbir şey yapılmadı. Yani 1000 kilometre bakımı dışında ekstra bir hiçbir işlemi yok da motorumun. Dolayısıyla kıyaslamak açısından sağlıklı bir veri olur. Tabii ben Mart ayında motorumu buradan aldığımda biraz fiyat farkı da vermiştim motorumu alırken. Aklıma da şey gelmedi değil ya, acaba serviste de mi bunlarda aynı politika var? Serviste de mi fiyatları farklı veriyorlar? Çünkü Yamaha'nın kendi sitesine girdiğimizde bizim motorumuzun servis bakım aralığında ilgili panellerde seçim yaptığımızda bizim bu rakamların çok daha aşağısında bir rakama 1000 kilometre bakımını yapmamız gerektiğini söylüyor. Tabii eğer böyleyse doğru mukayeseyi yaptığımızda daha başka yerlerde farklı fiyatlar varsa ben bundan sonra Yıldız Bayi'ni tercih etmeyeceğim. Çünkü eğer aynı işlem için ekstra bir fiyat ödüyorsam bunun çok ticari ahlakla da örtüşmediğini düşünürüm. Kendi içimde değerlendiririm ve ilgili bayiye bir daha hiçbir şekilde uğramam. Benim için biter orası o anlamda. O yüzden sizlerden de rica ediyorum. Bakımlarını yaptıran arkadaşlar hangi tarihlerde, bu da önemli. Atıyorum rodaj bakımını Şubat'ta yaptıran arkadaş ile Temmuz'da yaptıran arkadaşın aynı olmasını beklemiyorum. Malum enflasyonist bir süreç var. Fiyatlar sürekli yükseliyor. Onu da doğru değerlendiririz. Onun da etkilerini biz hesaplarız. İlgili arkadaşlar hangi tarihlerde yaptıklarını da paylaşırlarsa biz o tarihlerde enflasyonun da etkisini göz önünde bulundurarak aşağı yukarı bu tarihlerdeki fiyatının ne olduğunu hesaplarız ve doğru bilgiyi paylaşırız.
O problem değil. Yeter ki elimizde bir veri olsun, bir done olsun. Çünkü bu tarz konularda ancak etrafınızda arkadaşlarınız varsa aynı motoru kullanan, onlardan bilgi alabiliyorsunuz. O da çok kısıtlı bir erişim oluyor bilgiye. Ama bu şekilde en azından doğru bir şekilde paylaşmış oluruz ve herkes bu bilgiye ücretsiz bir şekilde erişir ve fayda sağlar diye düşünmekteyim. Bu arada ben Mart ayında motoru aldığımda o dönem stoklar tabii çok büyük problemdi. Arz talep dengesi henüz oturmamıştı. Ama şu anda oturmuş ve tam tersine dönmüş durumda. Yani arz eden talep edenden daha fazla. Dolayısıyla mevcut durumda motor fiyatları liste fiyatlarına gelmiş. Hatta liste fiyatı üzerinden bir takım indirimler alanlar da var ya da en azından taksit imkanı yakalayanlar var. O yüzden bu dönem biraz motor almak için fırsat dönemi gibi görünüyor. Bu pencere kapanır mı, kapanmaz mı bilmiyorum. Tabii bunlar hepsi ithal ürünler olduğu için dövize de endeksli ürünler. Dolayısıyla dolar artışı gelir mi, gerçekleşir mi, gerçekleşirse ne boyutta olur ve bunların yansıması ne kadar sürer fiyatlara bilmiyorum ama şu anda aslında ederine motoru alabiliyoruz ve hatta üzerine bir iki ekstra bir şey de alma şansımız olabilir. İndirim vesaire ya da ne bileyim bir iki parça, bir iki malzeme eklettirme şansımız olabilir. O sizin pazarlık kabiliyetinize bağlı. Çünkü ben bayideyken iki arkadaşa denk geldim. Bunlardan bir tanesi 2024 Tech Max almış. Mor renk almış. Sanırım stoklarda mor renk vardı. Ayrıca bayinin içinde de çok fazla sayıda motor vardı. Yani Xmax ve türevlerinden çok fazla vardı. Diğer motorlardan da vardı. Diğer modellerden de çok fazla vardı. Dolayısıyla burada biraz satmak isteyen taraf bence şey yapabilir. Biraz indirim ya da farklı iyilikler, farklı şeyler yapabilir. Farklı opsiyonlar, ne bileyim belki bir servisi falan bedavaya getirtebilirsiniz, bilmiyorum. Ama şu anda sanırım bu aralıkta bu ürünün alınma zamanı geldi. O yüzden arkadaşlar beklemeyin. Ben zaten size videonun sonunda veya bu bölümde şeyi paylaşacağım. Oradan almış olduğum güncel fiyat listesini paylaşacağım. Bayi fiyat listesini. Onu şeyle de kıyaslama şansımız da olur. Yamaha ile de kıyaslarız. Web sitesi üzerindeki fiyatlara da bakabiliriz. Dolayısıyla o anlamda düşünen ve bekleyen arkadaşlar varsa değerlendirebilir. Birkaç arkadaşım Forza ile ilgili kıyaslama sormuştu çünkü bana. Ben Forza kullanmadım ama oradaki stok durumunu bilmiyorum. Belki orada stok yoksa buraya yönelebilirler. Çünkü Mart ayında da ben öyle yapmıştım. Forza'da stok yoktu.
Mecburen Yamaha'ya döndüm. Yamaha'yı almıştım. Yani şu an iyi ki de almışım diyorum. Tabii buna hiç Forza'ya binmediğim için söyleyebiliyorum. Belki Forza'ya binsem daha benim için güzel bir enerjisi, daha farklı bir şey olabilir. O yüzden bunu bir kıyaslama ya da Yamaha'yı yüceltip işte Forza'yı yerme gibi düşünmeyin. Ama ikisinin arasında çok böyle uçurum farklar olduğunu düşünmüyorum. İzlediğimiz videolarda da bunu görmüştük zaten. Paylaşan arkadaşlar da bunu belirtiyorlar. Yani ufak tefek nüanslar var. İşte Yamaha biraz daha sert, Forza biraz daha yumuşak. Yamaha'nın ön camı otomatik ayarlanabilir. Forza'nınkisi manuel ayarlanıyor. Dolayısıyla tam tersi, düzeltiyorum. Forza'nınkisi otomatik ayarlanabiliyor. Yamaha'nınkisi buradan önden bir şeyleri sökmek lazım falan filan. Ben hiç ellemedim bile. Öyle yapılması gerekiyor. Dolayısıyla o tarz şeyler var. Ben sadece Forza'da daha önce de belirtmiş olduğum gibi 70-80 hızla giderken bir gidon titremesi var. Böyle gidon titriyor. Ondan dolayı biraz bir çekincem vardı. O da galiba arkada çantası olanlarda yaşanan bir sorun. Ben X-Max'te de çanta kullanmıyorum. Sele altı bana çok yeterli geliyor. O yüzden bunları göz önüne bulunduracaksınız. Her şeyden önce işin tabii ki stok durumunu göz önünde bulunduracaksınız. Honda'da stok varsa oradan fiyat sorup alabilirsiniz. Honda biraz daha ucuz sanırım Yamaha'ya göre. Ama Yamaha da biraz daha böyle spor bir motor. Ben onu hissediyorum. Yani böyle virajlara girip çıktığımızda çok daha rahat reaksiyon alabiliyoruz. Çok daha böyle hissettiriyor yolu ve orada beklentilerin çok üzerinde bir tutunma sergiliyor. Geri bildirimleri çok iyi. Ama tabii ki herkes bu dinamikleri beklemeyebilir. Motordan biraz daha yumuşak, biraz daha süspansiyonel olarak daha hafif, daha kibar bir motor kullanmak istiyor olabilir. Kısaca öyle söyleyeyim. O zaman onu tercih edebilirsiniz ama bence artık birini tercih edin. Yeter, bu kadar video izlediniz. Diğer videolarımı da izlediniz. Diğer arkadaşları da izlediniz. Artık aksiyon zamanı. Eğer maddi olarak imkanlar el veriyorsa hiç düşünmeyin ve alın şu motorları ve bol bol gezelim. Ben inanın karşıya gittim. Anadolu yakasına gittim. Bir yandan mutlu oldum çünkü o kadar çok motorcu arkadaşımız var ki. Böyle insan önceden çıktığımızda kendimizi yalnız hissederdik ama şu anda böyle bir çoğunluğuz gibi hissiyat var. Etrafımdan vızır vızır arkadaşlar geçiyor. Bazı arkadaşlar çok cesur. Özellikle E5'ten dönerken onu çok hissettim. Böyle çok incecik incecik aralara giriyorlar emniyet şeritlerinden giderken. Arkadaşlar bu arada bu vesileyle de sizi uyarayım.
Bir görüyorum çoğu da genç arkadaşlarım, bir abiniz olarak bu uyarıyı ele alın. Bu kadar riske girmeyin. Bu kadar çok ince çizgilerde kullanmayın şu aletleri. Rica ediyorum. Evde veya başka bir yerlerde sevenleriniz, size kıymet veren, size değer veren insanlar sizi bekliyorlar. Amacınız o insanlara hızlıca gitmek. Evet, biliyorum, bu yüzden motor kullanıyorsunuz. Ama sizden ricam, hızlı giderken güvenli gitmeyi de göz ardı etmeyin. Çünkü benim birkaç sahnede yüreğim ağzıma geldi. Allah, bu adam buraya nasıl girecek, bu çocuk buradan nasıl çıkacak dedim. Çıkmayı başardılar ama yapmayın arkadaşlar. Gerçekten gerek yok. Ben bütün arkadaşlara yol verdim emniyet şeridinden. Çünkü ben o kadar risk almayı seven bir insan değilim. Üzerinde bulunduğumuz alet bir oyuncak değil, bir motorlu taşıt ve bakın şu an mesela 45 kilometre hızla gidiyoruz. Şöyle bir yaklaşık 15-20 kilometre hızla elinizi bir duvara vursanız bakalım neler yaşayacaksınız. Siz bu hızlarla bütün vücudunuzu bir cisme karşı savunmak zorunda kalıyorsunuz ve bu vücudunuz sizin kaportanız oluyor o tarz durumlarda. Dolayısıyla hiç böyle riskler almayın. Hiç gerek yok. Böyle gayet keyifli güneşli havada bakın geziyoruz. Bir noktaya gidiyoruz. Bazen araçlar bizden hızlı gidiyor yol açık olduğunda. Bazen yol kapalı oluyor. Biz emniyet şeridindeki hakkımızı kullanıp oradan gidiyoruz. Biz onları geçiyoruz. Ama günün sonunda bir ödül yok. Erken gidene bir madalya vermeyecekler. Risk almayı gerektirecek hiçbir şey yok. Evet, belli başlı noktalarda ego tatmini yapıyoruz ama lütfen orada kalsın. Daha da ileri götürmeyelim bunu. Hep beraber bu kalabalık gezmeye devam edelim. Emin olun, herhangi birinizin başına bir şey geldiği zaman hepimizin aileleri kaygılanıyor, üzülüyor, stres yaşıyorlar. Yapmayalım, yaşatmayalım kimseye bu stresi. Gayet güzel güzel gezelim. Tüm bu sosyal mesajlarımızdan sonra da motoru olmayan arkadaşlara bir mesaj vermek istiyorum. Arkadaşlar, şu an güzel kampanyalar var. Yaz bitmedi. Önümüzde en az şöyle bir iki ay daha motora binebileceğimiz, rahatlıkla binebileceğimiz bir takvim var. Bu takvimi değerlendirelim. Motorlarımıza binelim ve motorlarımıza güzel güzel gezelim. Benim servis ve motor fiyatları ile ilgili aktaracaklarım bugünlük bu kadar. Umarım yorumlarımı ve eleştirilerimi beğeniyorsunuzdur. Ben de sizin yorumlarınıza ve eleştirilerinize göre düzeltmem gereken noktalar olursa oraları düzeltiyorum. Oralara müdahale ediyorum. Eğer beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.